Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni çok sağlam bir bulut madencilik platformuyla karşınızdayım. Uygulamanın ismi catkingdom. Öncelikle nasıl kayıt olunacağından bahsedeceğim. Kayıt olmak için açıklama kısmından veya yorumlardan buraya giriyorsunuz. Girdikten sonra buraya bir e-mail. Ardından e-mailinizi yazdıktan sonra klik butonuna basıyorsunuz. E-mailinize gelen doğrulama kodunu buraya yazıyorsunuz. Giriş şifreniz buraya ve Get Started diyerek sistem içerisine dahil olabiliyorsunuz. Ben daha önceden zaten kayıt oldum. O yüzden hemen şimdi hesabıma giriş yapayım. Tekrardan geliyorum. Evet, şu anda hesabıma giriş yapmış oldum. Burada bizlere bahsettiği bir duyuru var. otuz bir Temmuz'a kadar catkingdom grubuna gelip yüz dolarlık on iki saatlik bir e, işlem isteyebiliyorlar. Tabi bu sadece deneyim için isteniyor. Bunu çekemiyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz üzere bir dolar her level bir üyesinden kazanabildiğinizden de bahsediyor. Bu şekilde bir e, duyuruda göndermişler. Ayrıca buradan gelip dili vesaire değiştirebiliyorsunuz ama tabii ki Türkçe dil desteği maalesef mevcut değil. Burada gelen tüm bildirimleri takip edebilirsiniz. Şimdi gelelim buradaki paketlere. Business Package kısmı var. Burada on dolarlık, yirmi, otuz, kırk, elli ve altmışlık paketler var. Mesela altmış dolarlık pakete girelim. Burada gördüğünüz üzere bir günlük ve saatlik paketler mevcut. Yani günlük ve saatlik paketler var. Burada Select Days kısmı var. Buna bastığınız zaman dostlar yedi günlük, on günlük, yirmi günlük ve otuz günlük paketler karşımıza çıkıyor. Mesela otuz günlüğü seçtiğimiz zaman bize geri dönüş miktarı görmüş olduğunuz üzere otuz sekiz dolar olarak yazıyor. Burada limitten vesaire bahsediyor. Limit elli dolar olarak gözüküyor dostlar zaten. Ee, şöyle göstereyim. Bakın buradan artı butonuna basarak paket satın alımını arttırabiliyorsunuz. Mesela sekiz tane alabiliyorsunuz bu paketten. Gibi gibi bu şekilde özellikleri de mevcut. Dediğim gibi elli dolar, kırk, otuz bu şekilde devam ediyor. Saatliğe baktığımız zaman da saatlikte de dostlar on iki ve yetmiş iki saatlik paketler mevcut. Burada tabii ki e, saatlik paketlerde çok daha düşük kazançlar. Zaten genel olarak kazançlar düşük. Bu nedenle hani sistemin uzun vade gitme potansiyeli daha sistemlere göre daha yüksek. E, bunu belirtmek istiyorum açıkçası. Burada da yine geçmiş yatırımlarınızı görebilirsiniz. Dediğim gibi bu şekilde paketler var. Totalde altı tane paket mevcut. altı tane paketten istediğiniz kadar satın alabiliyorsunuz. Şimdi şöyle göstereyim. Mesela diyelim bunu girdik. yedi günlük alacağız. Buradan Confirm Transaction kısmına basıyoruz. Bu kısma bastıktan sonra bizi biraz bekletiyor. Bakın şu şekilde Confirm Transaction kısmına basıyorsunuz. Öncelikle yatırım yapmamız gerektiğinden bahsediyor. T R C yirmi ağından yatırım yapabiliyoruz. Deposit kısmına basıyoruz dostlar ve bizlere on beş dakikalık bir sayaç başlattı. Minimum on dolarlık buraya yatırım yapmamızı istiyor. T R C yirmi ağından U S D T yatırıyorsunuz. Bakın Tron yatırmıyorsunuz. Tron ağından U S D T yatırıyorsunuz. Bu adresi kopyalayıp buraya yatırımınızı yapabilirsiniz. Dilerseniz Q R koduyla da direkt kopyalama işlemini yapabilirsiniz. on beş dakika içinde bu yatırım buraya geçtiği an zaten hesabınıza yatırım geçmiş oluyor dostlar. Ve gelip istediğiniz gibi istediğiniz paketi satın alabilirsiniz. Ne kadar yatırdığınızda hangi V I P seviyesine ulaşıyorsunuz onlardan da burada bahsediyor.
Withdrawals kısmına geldiğiniz zaman da dostlar buradan gelip çekimlerinizi yapabiliyorsunuz. Çekeceğiniz adres, çekim tutarınız ve OK deyip çekebiliyorsunuz. Ee, çekim ücretinin yüzde üç olduğundan bahsediyor. Yine çekimlerin yirmi dört saate kadar sürebildiğinden bahsediyor dostlar. Onun dışında burada Cat Link kısmı var. Cat Link kısmına girdiğiniz zaman da burada kendi referans linkiniz üzerinden davet ettiğiniz arkadaşlarınızı görebilirsiniz. Buradan links kısmından copy diyerek kendi referans linkinizi kopyalayabilirsiniz. Sistem içerisinde gerçekten kapsamlı bir referans kazancı mevcut. Referans programı. Advanced Plan kısmına geldiğiniz zaman da dostlar burada yatırmış olduğunuz planlarla gelip buradan doğrudan sistem içerisindeki bu planları da satın alabilirsiniz. Mesela otuz günlük paket var, günlük yüzde iki kazandırıyor. Burada tabii ki bunun V I P seviyesine girmemiz için ona göre bir yatırım sağlamamız gerekiyor. V I P dört, V I P beş ve V I P altı paketleri var. Ona göre buradan yatırım yapmanız gerekiyor. Şimdi deposit kısmına girmeden önce şurada görebiliyorsunuz. V I P dört bin dolar, V I P beş iki bin, V I P altı üç bin dolar. Buradaki meblağları yatırım yaparsanız o V I P seviyesine dahil olabilirsiniz. Cat Kingdom kısmına girdiğiniz zaman yine burada Cat Kingdom'la alakalı bizlere verdiği bilgiler mevcut. Kendinize buraları detaylı bir şekilde okuyup inceleyebilirsiniz. Cat Wallet kısmı dediğim gibi zaten burası yatırım ve çekim yapabileceğiniz kısımlar. Yani kısacası uygulama bu şekilde, çok bir makarası yok. Gerçekten güzel yapılmış, kullanışlı bir uygulama. Ben gerçekten beğendim. Yakın zamanda güzel bir yatırım yapmayı da planlıyorum. Bilginiz olsun. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Eğer video hoşunuza gittiyse bir like atarsanız beni mutlu edersiniz. Ayrıca videoyu sonlandırmadan önce şundan bahsetmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde veya uygulamalarda para kaybetmeniz halinde kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü sıra her videomda bahsettiğim gibi dostlar bu tür sistemlerde veya uygulamalarda her zaman bir para kaybı riskiniz mevcuttur. Bu nedenle yatırımlarınızı yaparken kesinlikle bu söylediğim şeyleri unutmayın ve yatırım yapacaksanız bu söylediğim şeyleri unutmadan yatırımınızı yapın. Kesinlikle tamamen sorumluluk size aittir. Yatırımlarınızı kaybetmeniz durumunda aksi takdirde herhangi bir şekilde kimse bunun sorumlusu değil. Çünkü siz bunları zaten bilerek sisteme yatırım yapmış oluyorsunuz. Bilginiz olsun. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.